Amerika'da içki fiyatları. Bir tane bir şişe böyle tequila'nın fiyatı indirim varmış yirmi dört dolar. Alttaki yirmi iki dolar. Bu şarabı on dolara alabilirim. Böyle beyaz şarap, kırmızı şarap. Burada da bir ünlü viski Jack Daniel otuz dolardan yirmi dört dolara düşmüş. Şöyle bir şişeyi alabilir. Gelelim Amerika'da en çok satılan biralara. Şöyle yirmi dört paket bira on altı dolar. Şu en çok satılanlardan on iki şişeyi on bir dolara alabiliyorsunuz. Şöyle on sekiz Bud Light'ı burada on altı dolar elli sent alıyorsunuz. Şimdi ben Modelo aldım. Bu Meksika birası. Şu an on dolar altmış dokuz sent ödedik. yetmiş sent vergi geldi.